Artan kira fiyatlarıyla ve ev sahiplerinin teminat şartları ev arayışında olanları ciddi şekilde zorluyor. İki depozito, bir peşin kira ve emlakçı komisyonu ile birlikte yeni bir kiralık evin maliyeti 200 bin lirayı buluyor.
Fahiş talepler vatandaşı usandırdı. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde yeni bir eve taşınmak isteyenler adeta mali bir sınavdan geçiyor. Yalnızca kirayı değil, depozito, emlakçı komisyonu ve taşınma giderlerini de üstlenmek zorunda kalan kiracılar bu süreci artık kredi çekerek karşılamaya başladı.
Bunlar görünen kalemler: taşınma nakliye bedeli, işte elektrik su abonelikleri, evde boya ihtiyacı varsa boya kalemi, hepsini totalde topladığınızda 200-250 bin lirayı maalesef bulan bir rakam çıkıyor. Bu da bunları kiracı yapmazsa da zaten öyle bir ev tutamıyor maalesef.
Taraflar birbirlerine güvenmiyor. Mülk sahiplerinin bazıları 3 depozito istiyor, bazıları da 6 aylık peşin ödeme talep ediyor. Ev sahiplerinin bazıları sadece yüksek kira değil, aynı zamanda sıra dışı güvence yöntemleri de talep ediyor.
Mülk sahibi burada kendini garantiye alabilmek için, çünkü kiracıyla mülk sahibi arasında bir uyuşmazlık çıktığında süreç biraz zorlanıyor. Bunun için de mülk sahipleri her türlü garanti ve tedbiri almaya çalışıyor.
Kimi kirayı döviz üzerinden istiyor, kimi gram altın karşılığında depozito alıyor. Kiracılar sözleşme yaparken mutlaka şu hususa dikkat etmeli.
Kiracılar sözleşme aşamasında depozito bedellerini mutlaka kira bedeli olarak sözleşmeye geçirsinler. Yani bir kira bedeli ya da üç kira bedeli diye ileriki dönemlerde depozito ile ilgili çok sıkıntılar çıkıyor.